Bir okumak Türkçeyi hatim etmekten belki 10 kere 20 kere hatim etmekten daha sevaptır yani. Az kekeleye kekeleye okusun. Böyle Q, T, B böyle kekeleye kekeleye okusun. Bir sayfayı bir saatte okusun ama o bir saatte okuyacağı bir cüz Türkçe mealden çok çok daha sevaptır.
Öncelikle Arapça bir kutsal dil değildir arkadaşlar. Dilin önemsiz olduğunu Rabbimiz bizlere 41. sure Fussilet, Türkçesi detaylandırılmış suresinde 44. ayette açık bir şekilde bizlere söylüyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Dil önemsizdir. Eğer onu Arapça olmayan bir Kur'an yapsaydık o neden bu dilde indi derlerdi. İster Arapça olsun, ister Arapça olmasın. De ki o iman eden kimseler için bir rehber ve şifadır. İnkar edenlere gelince onlar ona sağır ve kör olacaklardır. Sanki kendilerine çok uzaklardan sesleniliyormuş gibi. Bu ayette Rabbimiz dilin önemsiz olduğunu vurguluyor arkadaşlar. O zamandaki halk Arap bir topluluk olduğu için Arapça bir Kur'an gitti o halka. En önemli topluluk o zamanın Mekke'deydi. Bugünün Amerika'sı gibi düşünebiliriz. O dilde indirildi ki anlasınlar diye. Ve biz de bu Kur'an'ı kendi dilimizde okursak anlayabiliriz arkadaşlar. Ama şeytan ne yapıyor? Arapçayı kutsallaştırıp onun Arapça okunmasından belirli bir sevap alacağına inandırarak insanları kandırıyor. Bizler bu oyuna gelmemeliyiz arkadaşlar. Bizler Kur'an'ı anladığımız dilde okuyup Rabbimizin bizlere ne söylediğini, ne anlatmak istediğini derin derin düşünerek hayatımıza tatbik etmeliyiz. Esenlikler diliyorum.